Bitmedi be. Hop.
Vay abim, abilerim hoş geldiniz ya. Hangi rüzgar attı abi sizi buraya?
Ya araba patladı.
Selam abi. Abi ben size bir şey dinletebilir miyim ya? Ben bir şarkı kaydettim de.
Var ha.
Nasıl abi şarkı?
Sen bunda bir şeyler yapıyor musun?
Abi nasıl yapayım? Benim gibi böyle Adana'da bir tamirhanede de olsaydınız, acaba Athena olur muydunuz?
İnsan mı şansını doğurur, yoksa şansı mı insanı?
Turuncu lan bu.
Ömer Ali.
Şükrü Bey amcamızın oğlu sen misin?
Babuş.
Kurdo kalk. Ne oldu?
Kalk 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 stüdyo. Biz şimdi 20 senedir hardcore punk tarzında müzik yapıyoruz.
Arkadaşlar biz böyle müzik çalmıyoruz.
Kardeş biz de seni çaldığından anlamıyoruz.
Biraz gürültülü geliyor bizim halkımıza.
Azrail nokta koyana kadar virgüle devam.
Konuşma Yaşar, pasifsin.
Yok gayet aktifim ben.
Bu bizim en son yaptığımız versiyonu.
Bu sefer yırtıyoruz ha.
Nasıl abi?
Nasıl abi?
Oğlum bu neyce lan?
Ya burada ne olacak oğlum bizim bu işler ya? Meteliğe kurşun atıyoruz zaten.
Merhaba.
Merhaba. Zeynep Hanım İstanbul'dan geldi baba.
Çok güzel gülüyorsun.
Sen de çok güzel bakıyorsun.
Bir yandan bu Abdullah var ensemde.
İlk taksit 50 bin.
Bu Abdullah'la falan senin ne işin var baba?
Bir toplumda adalet sistemi gelişmemişse insanlar kendi adaletini arar.
En azından kendi istediğim şeyleri yapıyorum. Kendi yolumda yürüyorum en azından.
Ben böyleyim kendi yolumda.